Hunter var. Ay anasını.
Oo, tank hala ayakta mı lan?
Hunter var.
Oha. Kanka arkanda da var. Arkadakiler seni <laughs> Hayır.
Anasını avradını ya. Ağzıma sıçtı.
<laughs> Oha.
Onun avradını.
Oğlum masaya kafa attı.
Oğlum.
<laughs> Aa, oğlum.
Evet, herkese Left four Dead ikinin ikinci bölümünden merhabalar. Ben Vakkas. Bugün yanımda her zaman olduğu gibi Eren var. Eren, hoş geldin. Salam herkes yazmış.
Herkese benden salam. Herkese benden salam.
Sosis ve salam.
Polisten kaçın.
Polisten kaçın.
Evet, geçen bölüm hatırlarsanız hangi mekanların adını unuttum. Sokak bölümünü falan yapmıştık. İkinci ile birinciyi yapmıştık. Polisten kaçın. Ölü merkezinin bir ile ikisini yapmıştık. Şimdi de üç ile dördü yapacağız bu bölümde. Eğer zaman şey olursa tek üçü de yapabiliriz.
Zaman kötü zaman.
Yani <laughs> aynen. Şimdi oyunu başlat diyelim.
<laughs> Evet, hadi başlayalım.
Normal zorlukta. Devam ki. İndirilen tek şey fiyatlar değil.
<laughs> Lan ya.
Tamam, başladı bende. Selamun aleyküm.
Yani.
Hocam ben bir A K'yi alırım.
Şey yok mu ya?
Bu ne?
Aynen.
Oto.
For the U S A. I
Yo, ben A K alacağım ya.
Aynen aynen ki ya.
Tamam şimdi oğlum çok karanlık oyunun havası ya, biraz parlaklığı arttırmam lazım.
Aynen, niye bu kadar kava karanlık? Az önce böyle değildi.
Kavanlık. Kavanlık.
Konuşamıyorum bak zaten. Bizim sınıfta peltek bir çocuk vardı.
Bu ne işe yarıyor?
Çok tatlı konuşuyordu ya. Kız.
Uy, bu ne oğlum, boktan bir şey oldu oyun. Dur şunu kapat. Ha, parlaklığı şöyle birazcık arttır. Tamam, böyle güzel. Evet, ya Allah diyoruz.
Reloading.
Bekle, dur dur dur, girme girme girme. Lazer nişangah var mı?
Aynen tabi efendim.
Hadi gidelim. Ne oldu lan?
Hadi bakalım.
Ben...
Oğlum A K çok sekiyor lan.
Aa. Aynen A K fazla sekiyor.
Biraz seni totondan almış olabilirim kanka.
Can you stop shooting me?
Yani bir ısırık. <laughs> Of, herkes avant kapatıyor.
Vam ya. Alarm bombası nerede? La dur. Aa, sıkıştım.
Ay, ayran bombası. Hatta.
Tamam. Şu, şu kadın mı?
Üst kata çıkıyor mi?
Yok, normalmiş.
Cricket bat here.
Aa, smoker. Aa, çekti beni.
La seni çekiyor.
Dilini yaladım, gel buraya. <laughs> Ben öldürürüm onda. <laughs> Dilini yaradım.
We got goo.
Aa, Spitted.
Aa, bu ne lan? Oo. Ama sen bakma buraya, boş ver.
O Deagle buldum.
<laughs>
Reloading.
Ney lan o? Oğlum niye kırdınız ya?
You hear that, Boomer?
O bakma ya. <laughs>
Geri zekalı erkek bu.
Ben ne diyorum oğlum? Aa, bu mu diye öldürdüm lan? Aa, Deagle.
Oğlum bu nasıl bir şey lan? Adam normal insan gibi oturuyordu.
Aa.
Down this escalator.
Demek ki insanı öldürüyorsun.
La
Ten bucks
Tank mı geldi?
adamı götürüyor.
right.
<laughs> O adamı yıkıyor. Oğlum sanki biraz fazla karanlık gibi ya. Gibi gelmedi öyle.
Aynen ya. Karanlık bir havası var.
Tank mı geliyor lan?
Uy. yüz metrede.
Tank geliyor bari size. Aa boomer'mış lan o.
Boomer lan, ne tank oğlum.
Gel buradan gidelim. Burada daha güvenli. Şöyle bir zombi salgını.
Allah niye kırdın?
Neyi lan? Şöyle bir zombi salgını olsa kötü mü olur?
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Uh.
Bir şey yok.
Yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey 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 yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok.
Gel gel.
<laughs> Aklıma o adam geldi.
Through this door.
Bir şey yok. Ya abi bu G T A beş kaldırır mı ya?
Temiz. <laughs> Aynen. Aa oto var. Aa O P var lan burada.
Everybody grab a weapon.
Aha, karambit buldum.
Hadi hazır ne var lan?
Oy. Oğlum elim şey ya. Tom Verset değil mi? Elim şey. Neyse, karambit onu çok güzel lan. Ben valla karambiti aşırı sevdim.
Aa cadı cadı yardım. Ah,
<laughs> Oğlum sakin ol.
Gel gel gel. Ah, ya buraya. Kanka niye onu dalıyorsun? <laughs> Abi cadı olmuş fark etme abi.
Let me say, look, if I did this, I'm, I, I apologize.
Görevin daha bitmedi.
<laughs> Anne bir şey yok.
<laughs> Ne bağırdın ya?
Aa bakayım o ne nerede? <laughs> Sokarım böyle ya. Zaten canım yok. Ee, bekleyin can basayım.
Wait a second. I gotta heal. Search these rooms.
Işık tutun bana.
Might be something we can use.
Oğlum nereden gideceğiz? Yol nerede ya? İki saattir yolu arıyorum.
Gel gel. Bak burada buldum cadıyı. Demek ki yol burada. Aynen bak. Ya of naniyim ben
Ha oto. Ben
Guns
ya.
oto alayım ya.
here. Pills. I get a sinking feeling this alarm's gonna get us.
Bam. Bu kapılar niye böyle parlıyor lan?
Aa can. Pardon. Aa alarmmış oğlum. Niye sıktın?
Ben <laughs> sıkmadım ki valla.
<laughs> Aynen. Birazcık kırdım camları.
Sadece dayanıklılık testi yaptım ben.
Gelin lan. Gelin lan yakarım lan ayağınızı.
Oğlum bu oto çok güçlüydü değil mi cadıya karşı?
Aynen bu arada evet feciydi. Aa Jockey. Jockey katana ile girelim Jockey. Hadi bakayım.
Manyağa bak, sıkamadım.
Üçüncü kattaki alarmı tutuyor. Aa smoke. Aa, idam ediliyorum. Ha.
<laughs> İdam ediliyorum. <laughs> İdam ediliyorum.
Oğlum astı beni astı. <laughs>
Help. Help, üst kattayım, help.
Aa smoker.
Reloading. You can watch along.
Aa cadı <gasps> cadıymış o, smoker değilmiş. Vur şunu.
Salak ya bu çocuk, yemin ederim. Aa beni tutacak.
Bana geliyor bana geliyor. Bana geliyor.
Ağzıma kodu benim.
You know you got me.
Kaldırın şu çocuğu.
Ya senin ben ağzını tüküreyim ya.
I'm a reload.
Oğlum smoker sandım.
Olan yine bana oldu.
Well, at least
Bana bas.
Smoker sandım.
I didn't catch the flu.
Gel buraya sana basacağım ben.
Bana bas eli.
Stop moving so I can heal you.
Reçel.
Ben, ben bas. Oğlum ben basacaktım sana.
Ya tövbe. At.
Aha.
Ya ben niye, bana niye her şey böyle geliyor? Ağzını kırarım mı?
İyi ben oğlum ben tek başıma ilerledim ya. Aa burada bitiyor lan güzel.
The refugees built a safe room.
Bekle beni.
Eee mültecilerden bazıları bir silah. Güzel.
Hı, ağzına kozunu şimdi Hunter, bekle.
Aa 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 aa. Yardım edin kanka üstüne sapık sapık. Ha alırsınız.
Come on, y'all, get inside now.
Oğlum reçeli kafasının içinden sana sıktım ya.
Can somebody wait up?
Aa karambit varmış ya burada, aldım gel onu da aldım.
I gotta heal.
Oo, dur bakayım.
Oh, yeah. Oh, yeah. Oh,
Nasıl karambit?
Hadi kapat.
Of.
yeah. If we gonna get out of here, we gonna have to do it ourselves.
Uy. Hadi bakalım.
This is...
Aynen bu çok hayır ya.
Evet. Şimdi dur ilk önce şu kapıya bir bakalım.
Reloading!
İki kapı.
Evet. Bakmaya gerek yok, tamam.
Geri dön. Önüme geçiyor sonra sana vurdum diye laf ediyor.
Ya bana niye vuruyorsun?
<laughs> Sen vurma lan.
<laughs> Ben gidiyorum ya, siz burada kalın.
Bakarım ha, alın lan şuna gidin oturun orada.
Sen kal burada kanka.
Gidemezsiniz ki oğlum ben siz.
Reloading!
Yo gideriz. Bak camı kırarım, aşağı atlarım.
Aynen.
Kıramıyormuşum.
So if you're looking for ideas, <laughs> look no further, because I have a good one.
on üç tane mi?
Listen up. You see that poster? Says you can get your picture taken with Jimmy Gibbs' stock car. Now all we gotta do is find it and gas it up, and I will drive it out of here.
<laughs> Çok komik duruyor.
Okay. Out of all the plans we have, which is zero, that might be in the top ten.
<laughs> Oğlum pova kapama tuşu ne lan? Senin fotoğrafını çekeceğim.
Okay, now this ain't the first time I tried to peel out of a car show.
Dur F on iki ile Steam'den fotoğraf çekeceğim.
Turns out they usually keep the gas tanks empty for such an eventuality. We gonna have to gas it up.
Aa benzin direkt geldi abi. Kanka arabanın yanına koy direkt bunu al.
Let's go! Let's get this car gassed up!
Bunu biz plan yapalım.
Ben direkt yüklüyorum ilk baştakini.
Yükleme oğlum, gaza geliyor yükledikçe.
Q tuşuyla atıyorsunuz, unutma.
One of them back
F tuşuyla da uzağa mı atıyordun?
Sağ sol tık uzatıyor. Sağ tık veya sol tık.
Nerede?
Aa ben çekti ben çekti yardım edin. Yine idam ediliyorum.
Oğlum.
Ay yaktılar. Benzin yaktılar.
Kanka kusura bakma, Jockey seni çekiyordu. Ben de seni Jockey sandım, sana sıktım iki yer. Arkana dikkat et oğlum.
Bak hala sıkıyor ya.
You are
Gel şunu alalım. Birlikte mi yesiz kanka ayrı ayrı.
Birlikte gezelim. O oyun kastı. Aa burada iki tane var. Bir tanesini al çabuk.
I'm a reload. Got a can.
Tamam aldım. Sağ tık mıydı? Yok sol tık uzatıyorum. Basılı tutar ya. Aynen. Yan yana koyuyorum kanka. Biri patlıyor sonra hepsi. Alayına.
Oğlum benzin alarak çok komik koşuyorsun lan.
Ammo here.
Ah. Yine smoke. Gel gel ben üst kata gidiyorum, sen ayrı yerlere gel kanka.
<coughs>
Rachel beni takip et. Gel gel buradakileri alacağız. Bunu kır kanka. Buradan şu aşağı gideceğiz, görüyor musun? Bak buradan şu aşağı gideceğiz.
Kanka o taktik yaramıyor ya. Yarıyormuş. <laughs> Sen onu oradakileri aşağı at, ben.
Sen atladın mı oğlum?
Ben burada biraz takılacağım. Levye buldum. Half-Life'e göndermem mi bu yoksa? Pipe bomb'u boşuna attık lan.
Rachel yanıma gel ha.
Hiçbir işe yaramadı. Aa sizin orada jockey var, jockey var, jockey var.
Ah, ah tank var, tank var, tank var. Aa, eli gel.
Oğlum o Shrek miymiş? Ben de diyorum o ne?
Ay Hunter var.
Tank geliyor size.
Aa. Varım tankına da lan. Gel lan buraya.
La bana geliyormuş.
İyi iyi. Ne kötü.
Bizim koçun anasını bellemeye geliyor tank. Tamam öldürdüm, öldürdüm.
İyi Rachel benle, Rachel benle gelsin.
Az kalsın benzinlere sıkıyordum lan.
Sakın ha. Gel oğlum.
Bir tane daha aşağı attım.
Tamam. Güzel. Son iki tane üstte kaldı.
Bir tane daha attım.
Kanka.
O üsttekileri nereden alacağız?
Bir şekilde bulacağız onu işte. İyi. Attım bir tanesini. Oha. Assassin's Creed yaptı adam bana. Ben yerleştirmeye başla kanka.
Bekle.
Russell çok sadık biri çıktı lan. Feci koruyor.
Oğlum. <coughs> Ağzımın dibine.
Aa Jockey. Bak Rachel yardım et. Aa tank da geldi yanıma. Rachel vur şunu. Ah Allah kahretmesin düştük ya. Tank gelmiş çünkü. Oo öleceğim, hayır hayır hayır. Bizim tankı hayır Rachel tankı. Lan Rachel gözümün önünde taciz ediyor. Kanka yardım et bize.
La ben oraya nasıl geleyim?
elli yedi canım kaldı. Fuck öldüm ya.
Aa benim de canım kalmamış lan, dur.
First aid here.
Aha bizim şey de gitti. Çabuk beni kaldır koç, otuz canım kaldı.
Dur ben kendimi önce iyileştireyim de.
Kanka yirmi canım kaldı.
Bizim koç ne yapıyor?
Ay bilmiyorum, bekle o da düştü. Abi yapmayın öldüm ya.
Ya oğlum ya.
O da ölecek. Kanka teksin bu arada.
There's a smoker around here.
İyi oyun.
Hunter var. Ay anasını.
Oo tank hala ayakta mı lan?
Hunter var.
Oha. Kanka arkanda da var. Arkadakiler seni <laughs> Hayır.
Anasını avradını ya. Ağzıma sıçtı.
<laughs> Oha.
Onun avradını.
Oğlum masaya kafa attı.
Oğlum.
Aa oğlum çok güzel.
<laughs> Haritanın öbür tarafına uçtum anasını.
<laughs> Harbiden ne güzel. Lan ya.
Check it out, man. That's Jim.
Aa tank var lan orada.
Tank birisine gidiyor ama kim kime gidiyor bilmiyorum.
Bu
Aa charger işte.
Şimdi ooo. Tamam güzel.
Ben bir tane daha attım. Aşağıya bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç tane var aşağıda lan.
Gel.
Kanka şunun üstündekini nasıl alacağız?
Tank geldi, tank geldi. Tank geldi, yardım edin, öldüm ben.
Oğlum ağzına tüküreyim.
Elektroşok var bende, gel.
Bekle. Tanka bak.
Yardım edin. Kanka elektroşok var bende. Ölsem de sıkıntı olmaz. Elektroşok yere düşer değil mi?
Ananı avradım ağzımın içine. Ağzımın içine taş attı tam.
Gördüm ben. Şey yap, elektroşok var bende, al kaldır beni.
Bekle kendimi iyileştiriyorum.
Elektroşok al kaldır beni abi. Oo, Molotov falan varsa atın ya.
Neredesin oğlum sen?
Elektroşokumu al. Aa, oradayım, orada bir yerdeyim. Bu da elektroşoku. Kaldır beni.
<laughs> Nasıl basılıyor? Ha.
Ha tamam güzel.
Görevin daha bitmedi.
He, geri geldim.
Silahını al yerden.
Silahım. Karım nerede benim?
Karım nerede benim? Karım nerede?
La o benim oğlum.
Tamam aşağıda on üç tane var işte, gel gidelim. Koyalım.
Değil mi? Dur. Aa, aa. Ha tamam benim kurtardım.
Ya ağzınıza tüküreyim ya, hadi ya.
Ya sıkma sıkma dur, zaten kötü durumdayım abi. Tamam.
Hadi.
Ay sen misin?
Ya hay senin gibi domatesçiye tüküreceğim, dışarıda bağırıyor.
Bak bak izle izle izle. Allah. Oo gördün mü?
Öleceksin öleceksin, yap.
Oh yeah.
Gel sen sadece beni koru, tamam mı?
Ölmek benim. Tamam ben buradan seni koruyacağım. Dur mermi değiştireyim önce.
Şu şeyin üsttekini alsana. Şurada bak, üstte bir tane var.
Tamam gördüm gördüm. O bende.
Kanka Hunter.
Geçen. Aa. Ya oğlum.
Ben koymaya başlıyorum ya Allah.
Aa. Daha bu sefer de joker atladım. Ben seni koruyacağım kanka üstten.
Beni koru, beni koru.
Tamam üstten seni koruyacağım ben. Oğlum yanlışlıkla benzinlere sıkmam umarım.
Sen sıkacaksın, sende o yetenek var da.
Aa boomer geldi bu arada. Vuracağım. Vur. Ay benzinler hep uçtu. <laughs> Kanka boomer patladı.
Lan ne yaptın oğlum?
Boomer patladı, hepsi uçtu. <laughs> Koymaya devam et, koymaya devam et.
Hepsi, hepsini gel topla çabuk. Aşağı in.
Sen koymaya devam et oğlum, ben koruyacağım seni buradan.
Ya şu üsttekini alsana oğlum. Üstte bir tane var, kaldı orada.
Tamam alacağım onu.
Başımıza bela olacak o.
Ona buradan gidilmez oğlum ya.
Valla nasıl attıysan öyle de al.
Neyse biz attık. Botlar gelin bana.
Beni korusana.
Ay ay sokacağım. Abi aşağı atla, niye istediğim gibi atlamıyorum ben?
Aşağı niye atlıyorsun sen? Vuracağım ağzının ortasına ya. Aa yanıyorum ben.
Atla. Oh öldüm. <laughs> Kanka hepsini doldurun basın gidin.
Spitter yanıma geldi, anasını bana ayağıyla vuruyor.
Öldüm. Öldüm ben.
Kanka ağzını sıçayım ya. Ben gidiyorum, sen kal burada.
<laughs> Al yerleştir kaçın abi.
Çekil lan.
Bot. Botlar yanında mesela korurlar seni. O üsttekini nasıl alacağımızı bilmiyorum. Onu almak için öldüm zaten.
Oğlum ya. Ne güzel uçtu lan hepsi. Bomba patladı.
Ya ağzına sokacağım aşağı. Atak mı? Ananı avradını. Aa!
Vur vur. İnlesin. Kanka ateş et falan diyor.
Dur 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 şurada ota vardı, ota vardı, otayı ver çabuk.
At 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 at. Oo charger geliyor. Oo.
Ananı avradını. <laughs> Yakın kamerada çektim charger'ı.
Ben de
Koç yardım et koç.
o shit nerede koç?
Koç.
Eli, Eli kurtardı.
Koç ağzına tüküreyim. Koç yardım et.
seksen canı kaldı.
Görevin daha bitmedi oyuncu.
Tekmeliyorlar seni. Abi o üsttekini keşke almayı etmeseydin.
Ağzını yüzünü kıracağım. Hatırlatma şuna.
<laughs> Ha.
Çekil lan. Size çekil.
Ha götürüyor eli. Eli gitti. Koçla sensin.
Aa!
Kanka herkes sat git lan sen. Koç da düştü kanka, teksin. <laughs> Bak bak bak.
Sıkıştım. Lan ne oluyor?
Aa, ikisi de öldü. Abi Jockey geliyor kanka.
Sıkıntı yok.
Jockey ver.
Yo yo.
Geliyor geliyor, kaç kaç.
<laughs>
<laughs> Kaç kaç kaç. Kaç. Öleceksin öleceksin. Bomba aldı. Ay. Ama sen vazgeç. Ben vazgeç vazgeç. Oh.
Ah! <laughs> Ben gider hadi Allah'a emanet olun.
Herkes sattı bastı gitti ya. <laughs> Abi, ay, Jacky'den nasıl kaçıyor?
Fiyat keser başarımını kazandım.
Helal. Bitti mi oyun?
Oh, tek başıma.
<laughs>
Evet, bu bölüm böyleydi. otuz, otuz dakika sürmüş bu bölümde tam. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay.